Arkadaşlar merhabalar, ben Kadir Metin Akbaş, Kırklareli Üniversitesi Pınarhisar Meslek Yüksekokulu Pazarlama ve Reklamcılık Bölümü Medya ve İletişim Programı'nda öğretim görevlisiyim. Bu tercih döneminde neden medya ve iletişim programını tercih etmeniz gerektiğine dair bu kısa bilgilendirici videoyu çekiyorum. Öncelikle programımız üniversitemizin en gözde programlarından bir tanesi. 5 yıldır biz bölümümüze öğrenci almaktayız. Peki neden medya ve iletişim programı derseniz eğer, biliyorsunuz günümüzde radyolar, televizyonlar, internet siteleri, dergiler, gazeteler ve özellikle de yeni medya ve sosyal medya hayatımızın adeta tamamını kapsamakta. İşte bu programı tercih ettiğinizde bu hayatımızın tamamını kapsayan medyanın ne olduğunu, nasıl çalıştığını yakından görmüş olacaksınız. Programımızda yeni medya, internet haberciliği, röportaj teknikleri, iletişim becerileri gibi birçok alanla ilgili ders göreceksiniz. Ve bu dersler sayesinde de medya sektörüne kalifiye elemanlar olarak yetişmiş olacaksınız. 2 yıllık bir programımız biz. Ancak 2 yıllık programımızı tamamladığınızda nerelerde iş bulabilirsiniz? Televizyonlarda iş bulabilirsiniz, gazetelerde, radyolarda, internet haber sitelerinde, reklam ajanslarında, film yapım şirketlerinde ve Türkiye'deki tüm belediyelerin medya ve halkla ilişkiler birimlerinde görev alabilirsiniz. Tabii 2 yıllık programı bitirdiğinizde bunu 4 yıllara tamamlayabilirsiniz. DGS ile, yani dikey geçiş sınavıyla da Türkiye'nin birçok üniversitesinde yer alan yine medya ve iletişim, yeni medya, güzel sanatlar, radyo, televizyon, sinema gibi fakültelere de rahatlıkla geçiş yapabilirsiniz. Kırklareli küçük ve yaşaması gayet keyifli ve kolay bir şehirdir. Yine Pınarhisar ilçemizde küçük ve yaşaması kolay bir ilçemizdir. Okulumuzu tercih ettiğinizde Pınarhisar ilçemizdeki birçok öğrenci apartında yer bulabilirsiniz ve burada kendinizi rahat ve güvende hissedebilirsiniz. Okulumuzun bir kütüphanesi, yemekhanesi, kantini, basketbol sahası ve futbol sahası mevcuttur. Yine aynı şekilde arkadaşlarınızla birlikte çayınızı, kahvenizi yudumlayabileceğiniz bahçemiz de yine sizleri beklemektedir. Umarım bu tercih döneminde iyi tercihler yaparsınız ve umarım içinizden bazılarıyla da görüşebiliriz. Hoşça kalın.